İyi günler. Merhaba. Ee, bana dün getirilen bir hasta ile ilgili bilgi gerekli. Bir araba kazası.
Tamam, adı ne?
Şey, adını bilmiyorum ama yirmi üç yaşlarında bir kız, esmer, bir araba kazası geçirdi.
Neden bu hastayla ilgileniyorsunuz? Akrabası mısınız?
Yok, akrabası değilim. Aynı mahalleden geliyoruz ve nasıl olduğunu bir sorayım dedim.
Tamam, adı ne?
Bilmiyorum, neyse. Bilgi için size teşekkür ederim.
Salih?
Ahmet abi.
Hayırdır? Birine bir şey mi oldu?
Biraz gelsene, bir şey soracağım.
Merhaba. Bugün nasılsınız? Ha, doktor hanım. İyi ki geldiniz. İyi günler. Türk olduğu bilgisiyle detaylı bir araştırma yaptırdık. Ee, Almanya'da eşkaline uyan bir kayıt yok.
Ve hakkında kayıp ihbarı da yapılmamış. Bu da kendisinin Türkiye'den gelmiş olma ihtimalini kuvvetlendiriyor.
Ona bunu çevireceğim.
Şimdi beni çok iyi dinle ve büyük bir tepki sakın verme. Aşağıda biri seni soruyor.
Kim? Nasıl biri?
Ülkeye girişine dair bir kayıt da mevcut değil. Ya kaçak yollardan girmiş ya da...
Türk yetkililere fotoğrafını ve parmak izini gönderdik. Ama sonuç alınamadı. O sebeple şimdi kayıp vakalarını araştırıyoruz.
Şöyle uzun boylu, esmer, kirli sakallı.
Abim, abim. Anladı hayatta olduğumu anladı, bulacak beni.
Ne diyor?
Söylediğiniz her şeyi tercüme ettim ama hala bir şey hatırlamıyor.
Türk kurumlarının bize ilettiği kayıp vakalarından kendisine benzeyen beş kişi var bu dosyalarda. Kimi beş, kimi sekiz yıl önce kaybolmuş. Belki de bu kişilerden biri odur. Fotoğrafları gösterelim. Belki bir şeyler hatırlayabilir.
Abla bunlar ne?
Bunlar senin kurtuluş biletin.
Nelere bulaştın sen oğlum?
Abi biliyorsun bizim adetleri. Bak, senden bir ricam var. Kızın nereye gömüldüğünü öğren. Kayıtlarda vardır. Bunu benim için yapar mısın?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
O kadar zahmete gireceksin abi. Zahmetin karşılığında küçük bir şey.
Ben sorup soruşturup bir etrafa bakınayım. Akşama sabaha da sana dönüş yaparım.
Eyvallah.
Yapamam, olmaz.
Ne dedi size? Hatırlayabildiği bir şey var mıymış?
Hayır, maalesef hala yok.
Nein, leider immer noch nicht. Anlamıyor musun? Tek çarem bu. Hadi kızım, hadi. Bunlar senin kurtuluş umudun.
Ya bu kızlardan hiçbiri ben değilim ki.
Tamam o zaman polise her şeyi söyle.
Hayır.
Ya ölmek mi istiyorsun kızım? Abinler gelirse, seni bulurlarsa ne olacağını sanıyorsun? Ha?
Artık bir şeyler hatırla. Bütün gün seni bekleyemeyiz. Bir şey söyle hadi.
Onlardan biri olsaydı herhalde hatırlardı.
Yeter artık, devam etmek istemiyorum.
O zaman Türk mahallelerine dağıtayım fotoğrafları. Orada tanıyan olur belki.
Kızım, senin resmini Türk mahallelerine göndereceklermiş. Çabuk hemen şu en sağdakini göster onlara. Hemen söyle. Anne adım da Şule. Hadi canım. Hadi canım, abinler bulacaklar seni. Hemen göster şunu. Sağdakini hemen göster.
Bu. İsmim Hande Kurdoğlu. Anne adım Şule.
Sie hat gesagt, ihr Name ist Hande Kurdoğlu und der Name der Mutter ist Şule.
Adının Hande Kurdoğlu olduğunu söyledi ve anne adının Şule olduğunu söyledi.
Hande Kurdoğlu.
Hande kaç yıldır...
Kusura bakmayın ama bu kadarı gerçekten yeter.
Entschuldigung, aber das genügt wirklich. Sie hat sich total verausgabt, sehen Sie das nicht?
Çok yıprandı, görmüyor musunuz? Teşekkür ederiz.
Dankeschön.
Çok tuhaf değil mi her şey? Bunca sene sonra ortaya çıkan bir kız.
O kendini tanıdı. Biz görevimizi yaptık. Gerisi bizi hiç ilgilendirmiyor.
Ne olacak şimdi?
Başka çaren yoktu Zehra.
Benim o kız olmadığımı anlayacaklar.
Sen hele şu abinlere yakalanmadan buradan bir kurtul. Türkiye kapağını bir at. Ondan sonra bir yolunu buluruz.